Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bana en çok sorulan sorulardan birisi olan bulaşık makineme ne kadar tuz koymalıyım? Bunu anlatmaya, bunu izah etmeye çalışacağız. Bulaşık makinenizi ilk defa aldınız, sıfır ya da kontrol ettiğiniz içerisinde hiç tuz yok. Böyle bir durumda bu şekilde paketin hepsini boşaltın. 1,5 ya da 2 kilo tuzu koyacaksınız. Ancak makineyi kullanıyorsunuz, tuz ışığı yandı ve içerisinde tuz var. Ne kadar koyacağız? Hemen makinenin içerisinden göstereyim size. Makinenin tuz bölmesini açtığınızda bu şekilde içinden su çıkar. Bazıları diyor ki benimkinin içinde hiç su yok, kupkuru. Su olması lazım. Su oluyor genelde. Bakın bizde de var. Normal olan bu. Ancak makinenin dizaynını, markasını, modelini bilmiyorum. O nedenle çok kuru olması, içinde tuzun katılaşıp böyle taş gibi olması da iyi değil. Çünkü tuz sertleşirse kullanılmaz. Mesela bu halde açtınız. Şöyle bir yokladınız. Tuz elinize gelmiyor. Böyle durumda tuz ışığınız da yanıyor. Tuzu boşaltacaksınız. Nereye kadar? Yani burada tuzu görünceye kadar. Tuz dışarı taşmasın. Yani şuradan baktığınızda şu seviyede tuzu gördünüz, yeterli. Yarım koydunuz, az koydunuz, ışığı söndürdü tuz. Yani elinizde tuz az var. 200 gram koydunuz. Ağzına kadar doldurmanıza gerek yok. Yettiği kadar. O 2-3 yıkama sonra tekrar ışığı yakar. Bu sefer de tam dolduruş yaparsınız. Bakın şu şekilde tuzu boşaltıyorsunuz. Tabi bunu koydukça su taşacak. Bekleyin biraz. Tuzumuz bitti. Bu kadar. Yani elinizdeki kadar koyun. Yine videonun başında dediğim gibi sıfır makine hiç kullanmamış ya da içerisinde hiç tuz kalmamış 1,5-2 kiloya kadar tuzu alabiliyor. Bu şekilde kenarlarda tuz dökülürse, taşarsa bakın bu şekilde. Bunları temizleyin, makinenin içerisinde bırakmayın. Bulaşıklarınızda hasara yol açar, çizer. Kenardaki tuzları falan temizleyin. Ondan sonra kapağı kapatın. YouTube kanalımda bulaşık ve çamaşır makineleriyle ilgili soru cevap şeklinde bir sürü video çektim, yayınladım. Onlara da bakabilirsiniz. Oynatma listeleri var. Çamaşır makineleri hakkında her şey, bulaşık makineleri hakkında her şey. Açıklamalar kısmında bunu yazdım. Linklerini de veriyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.